Araf suresi çıktı, otuz ikinci ayet. Cenab-ı Allah diyor ki, de ki diyor, Allah'ın kulları için çıkarttığı zineti, her türlü süs, saç boyamaktan tut, kolyeler, bilezikler, elbiseler, göze sürülen far, hanımların kullandığı işte dudak boyaları, aklına ne gelirse. De ki Allah'ın kulları için çıkardığı zineti, süs olan her şeyi, yani insanları güzelleştiren her şeyi ve temiz rızıkları, tertemiz rızıkları kim haram kılmıştır? Kim haram kılmıştır? De ki bunlar dünya hayatında iman edenler içindir. Kıyamet günü ise yalnızca onların, sadece müminlerindir diyor Allah. Yani bu dünyada Allah'a inanmayanlar da kullanabilirler diyor Allah. Ama asıl Müslümanlarındır. Fakat ahirette Allah'a inanmayanlar kullanamayacak, sadece Müslümanlar kullanacak diyor Allah. Bilen bir topluluk için ayetleri böyle birer birer açıklarız. Ama bilen bir topluluk için, bilmeyen için anlamıyorlar.